Evet, sahildeyiz arkadaşlar.
Ömer geliyor.
Ömer de geliyor. Koş Ömer, gel.
Ömer bak.
Şapşik Ömer.
Şapşik Ömer, ne yapıyorsun?
Defne, hava çok güzel değil mi kızım?
Evet, biraz da kaydıraktan korkuyorum. Ömer buradayım. Ben buraya.
Ömer'i önüne alsaydın Defne. Küçük o sığardı. Bindin mi, yerleştin mi Ömer? Ömer yerleşemedi, beğenmedi orayı Defne. Kaymaya karar verdi. Kay bakalım Ömercik. Hoppa.
Ben de geliyorum. Beraber
Beraber mi kayacaksınız? Ops. Yine bir kaydırak.
Haydi.
Oo. Anneler de çocuk olmuş arkadaşlar.
Sen buraya gel, sen. Ömer.
Defne, sen onun arkasına bin bence. O küçük sığar, bak yine aynı şey ya.
Aa, ben buraya gidiyorum.
Ne var orada? Geç Ömer sen de, hadi spor yapın birazcık. Buraya mini bir parkur kurmuşlar arkadaşlar. Bakalım Ömer çıkabilecek miymiş? Onlara tutuna tutuna çıkabilir misin? <laughs> Devam et, diğerini atla. Atlayın.
Korkuyorum.
Korkuyorsun.
Korkuyorum.
<laughs>
Ya anne, indir, indir, indir,
Bağırmadan, tamam, sakin ol.
indir, indir, indir.
Gel. <laughs> Seni de mi indireyim, gel. Sen evet, bence de inebilirsin.
Evet. Ben şuna bineceğim.
Defne, oraya çıkıyorsun ama yapamıyorsun sonra.
Ben şuna kayacağım.
Neymiş bu? Çözün bakayım olayı.
Kayacağım.
Bu kaydırak mı sence?
Kayacağım.
Bence bunun başka bir amacı olmalı.
Öyle mi?
Bilmiyorum, siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Ömer gel yardım et.
Bunun amacı ne acaba arkadaşlar ya? Böyle küçük bir kaydırak değildir herhalde. Evet, annelere bakın arkadaşlar. Çocuk olmaya karar vermişler iyicene. Bakın bakın.
Ben de bineceğim.
Çık hadi Defne. Bak bak Ömer ne kadar güzel çıktı, görüyor musun? Ömer, Ömer, Ömer. Sakın aklımdan geçeni yapma.
Hayır, onu ben sevmedim. Ben bunu duydum ya.
Sen orada kal. Bence geri geri gelmeye başla. İn aşağıya. Kafana mı vurdun Defne? <laughs> Ömer hadi in aşağı sen de.
İnmeyeceğim.
İneceksin Ömer. İn hadi.
Ben çıkaracağım, ben konuşacağım.
Defne. Furkan bence sen çevir onları. <laughs> Allah.
Sakın inme, bu çok tehlikeli.
Bunu hadi. Hızlı döndüreceğim. Dikkat edin ama.
Tamam otur Ömer.
Ay. Furkan çevir. Çevir abisi. Çevir iyice onları.
Çevir.
Hızlı çevir Furkan.
Çevir çevir.
Dur ben çevireceğim yine. Anlaşıldı.
Oh, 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 oh.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Yine mi binmediniz? Evet, Ömer sonunda atına kavuştu. Defne gitti. Ömer tek kaldı. Nerede Defne? Nereye gitti acaba? Evet, sesi geliyor. Ay ne çabuk gittin o salıncağa Defne sen ya. Arkadaşlar şuna bakın. Ne çabuk gitmiş acaba. Ömer kedi gibi tırmandın oraya ya.
Allah.
Oy ablası seni tutuyor bak. Aferin. Ben sizi yavaş yavaş sallayayım, tamam mı?
Detay.
Ne?
Bu da detay.
Bu kadar yeter mi? Sen salıncaktan korkuyor musun? Sen. Yaramaz Ömer, salıncaktan korkuyorsun. Tabii canım, sen onlardan korkulmaz zaten.
Hayır, o küçük. Bu küçüklere göre bunun dimili, bunun dimili yok.
He, bunun koruması yok, o yüzden korkuyorsun.
Bunun Bunun demiri yok, bunun demiri.
Evet, onlar korumalı değil mi? Bunlarda hiç koruma yok. Evet, haklısın korkmakta. Defne bin hadi.
Ama cimri bundan kopmuyor.
Tamam ama bak bunun demiri ne biliyor musun?
Cimri bundan kopmuyor.
Evet, bunun demiri bak arkanda Defne ablan. Defne abla sana demir yapacak şimdi. Koruyacak seni, tamam mı?
O teyze anlasana ya.
Ne?
O teyze anlasana. O teyze.
Çok mu hızlı sallayayım? Emin misin? Bak çok hızlı sallarım ama. Korkmak yok ama. Tamam mı? Sen tut ablası onu. <laughs> Ömer korkusunu da attı.
Hadi demiri yok.
Evet, onun demiri yok. Ah.
Tuğba gibi.
Evet. Hamak değil mi bu? Küçücük bir hamak. Yeter mi bu kadar Ömer? Evet, Defne ulaştı zirveye.
Yaptı, ben kazandım.
Sen öndeydin Defne. Ömer de geldi. Ne işin var senin orada? Senin ne işin var ya? Defne ne kadar hızlısın ya. Aa, vız vız vız.
Sporları bitireceğim.
Neyleri bitireceksin? Ne?
Sporları bitireceğim.
Sporları mı bitireceksin? Nereden kayacaksınız bakayım? Oh! <laughs> Yavaş olun. Sıcak değil mi o Defne? Kay Ömer. <laughs> Hangisini istiyorsun? Ne oldu Defne?
Köpek balığı gördüm.
Nerede köpek balığı?
Orada.
Defne o köpek balığı değil.
Ne?
Geminin parçası o, evet.
Hadi gidelim ya. Parka geç kaldık. Geldik mi? Geldik. Hadi.
<laughs> Biri oradan iniyor, biri öbür taraftan iniyor.
Sen orada git. Tamam. Hadi. Vın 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 vın. Binebilir miyim?
Oraya bağlı.
Hadi gidelim Marta.